Metal dedektörlerinin en büyük sorunlarından biri, altın zincirlerin tespitidir.
All right, behold, this is the Higgs boson of metal detecting. That is about a millimeter thick.
Metal dedektörleri, zincir şeklinde ayrı ayrı halka ve iç içe geçmiş metal zincirleri tespit etmekte zorlanırlar.
Watch this. One millimeter gold chain the long way.
Hatta çoğu zaman tespit edemezler.
Not bunched up, the long way. Watch this. No problem.
Şimdi bunu izleyin. DEUS iki artık H F iki başlığıyla bir zinciri çok rahat tespit edebiliyor.
Do I have your attention? Crucial thing that you could do in Goldfield is to grab the ground.
Gördüğünüz gibi problem kalmadı. Dikkat edin, Goldfield modundayım. Toprak ayarını yapıyorum.
And I just want to point out with my <laughs> gold chain test here, uh, it absolutely crushes it.
DEUS iki hedefleri kesinlikle kaçırmaz.
Right on top of it. You hear that? Let's move it away.
Uzaklaştırmama rağmen hala tespit sağlıyor.
Still getting it.
Eğer daha da ince, bir milimetrelik bir zinciri tespit etmek isterseniz, tuz hassasiyetini düşürmenizi tavsiye ederim.
Oh, but look there on the left. It's a two millimeter gold chain. Don't give up that two millimeter gold chain for the one millimeter gold chain.
beş yıl garantili X P metal dedektörlerinin uzmanları, Türkiye yetkili distribütörü Dedektör Burada da sizleri bekliyor.
If your detector is not stable, if it's not tolerating the salt, okay, turn down that salt sensitivity.
X P dedektör alırken mutlaka ücretsiz eğitimimizi alınız.